Bana bak kuşhane.
Getirdiniz mi gençler? Getirdik abi. Eyvallah. Anlat bakalım, bana neden ihanet ettin?
Abi şeytan oydu. Ben ettim sen etme abi. Affet beni.
Mallarımı alıp satarken, paraları yerken böyle konuşmuyormuşsun. Akrebin haberi olmaz, akrep duymaz bilmez.
Abi affet beni. Elini ayağını öpeyim abi.
Sen benim birini affettiğimi gördün mü?
Görmedim abi.
Peki sen zehirsiz akrep gördün mü? Görmedim. Enes, bana ihanet edene ne yapıyorum?
Abi lütfen affet abi. Abi lütfen abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Azat.
Merhaba Kirva.
Merhaba Azat.
Merhaba mı?
Merhabalar.
Hazır mısınız?
Sen hazırsan biz de hazırız Azat.
Kirva bu sana özel.
Diğer silahlar nerede?
Burada bagajda. Aç oğlum bagajı.
Vay vay vay. Sağlam gelmişsin Azat.
Bizde böyle Kirva.
Alın oğlum emanetleri.
Bizim iş tamam. Bizden bu kadar.
Sen gelmiyor musun kardeş?
Benim ne işim olur Kirve? Ben malları temin ederim. Hadi Allah'a emanet olun.
Eyvallah.
Korktu herhalde.
Aman gelmedi iyi. Daha dün aramıza girdi. Kim olduğu belli değil. Gözüm hiç tutmadı zaten.
Öyle deme lan. Ben soruşturdum. Sağlam icraatları varmış. Neyse gidelim de bakalım şu aya. Korktuğunuz kadar var mı?
He gidelim oyun. A'yı B'yi görürsün birader.
Lan alayına gider. Hadi oğlum çıkalım.
Kardeş şu elimizdeki son parti malı çıkarsaydık kafamız rahattı.
Aynen baba.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Azat.
Nasılsın abi?
İyidir kardeş, buyur otur.
Sağ ol abi. Oturmaya gelmedim. Benim şu emanet alıp gideceğim.
Ne emaneti kardeş?
Ne demek ne emaneti abi? Bugün ödeme günün. Paramızı almaya geldik.
Azat biliyorsun piyasa sıkıntı. Bir ay müsaade et dedik.
Bak abi, ben sana bir aydır zaten müsaade ediyorum. İki hafta önce yine müsaade istedin. Bugüne söz verdin. Şimdi yine geldik, yine yok diyorsun.
Kardeş mallar elimizden çıkaramadık. Piyasa sıkıntı biliyorsun. Canımızı mı alacaksın?
Bak abi, malı alırken de satarken de öyle demiyordun. Malları sattın, satmadım diyorsun. İş bizim paraya gelince de yok diyorsun. Yaptığın yakışık almıyor ha.
Lan canımızı mı alacaksın? Uzatma dedik.
Lan bana bak kuşkane.
Azat kardeş yapma. Para da orada, mal da orada. Al git.
Ne oldu lan? Yarrabanlı. İki dakika önce aslan gibi kükrüyordun. Şimdi kedi gibi miyavlıyorsun. Bu saatten sonra senin paran değil lan. Canın lazım. Vay ayı vay. Neredesin lan sen şişe?
Ha ha ha. Abi bana gerek kalmamış ki. Soda içen mi?
Ver.
Vay ayı vay. Hadi gidelim, bura temiz.
Yavrum şu üniversitedeki arkadaşlarla da bizi bir tanıştır artık. Zamanı gelmedi mi?
En kısa zamanda tanıştıracağım canım.
İnşallah inşallah.
Abi bir şey konuşmamız lazım.
Bebeğim bize biraz müsaade eder misin?
Hemen canım.
Gel bakalım paşam. Ee ne var ne yok?
Vallahi abi işler çok sıkıntı. Şu ikizler çok sıkıntı çıkarıyor. Geçen mahallede alışveriş yaparken geldiler iş koydular. Dövdüler bizi. Biz de gereğini yaptık. Ama düşüremedik. Aga'nın adamları kurtardı.
Lan oğlum siz kimsiniz de icraat yapıyorsunuz lan? Dingiller. Ben demedim mi size benden habersiz bir bok yemeyeceğiniz diye?
Abi sen de haklısın da senin işin gücün başından aşkın. Biz hallederiz dedik.
He hallettiniz abi. Neyi hallettiniz lan mallar? Var mı ölen kalan?
Yok abi bizden de onlardan da yok. Bir haberim daha var.
Gene ne bok yediniz lan?
Bizle ilgili değil de bizim torbacılardan biri vurmuş. Rüzgar diye biri vurmuş. Kimdir necidir bilmiyoruz.
Rüzgar kim köpek lan? Ne tür bir malsınız oğlum siz ya?
Abi bir de...
Gene ne var lan? Eğer bak bu sefer kötü bir şeyse yeminle vururum seni.
Yok bu defa iyi bir şey.
Söyle bakalım neymiş o?
Abi bu ikizler benim mal verdiğim kızlarla irtibata geçmişler. Mal istemişler.
Bak bak, piçlere bak. Akılları sıra bizi düşürecekler. Tamam gerisini ben hallederim. Siz işinize bakın, kimseye de bulaşmayın. Hadi.
Kardeş, bu emmiyi ne yapacağız? Neye karar verdin?
Ne emmisi abi? Hayrola?
Götün biri yeğenim. Akrep Merdo'nun sağ kolu. Önce masaya oturmamızı istediler. Biz oturmayınca kafalarına göre gözdağı verdiler.
E gidip alalım amca. Yanına mı bırakacağız?
Sen niye bu kadar heyecanlısın oğlum? Gereğini yapacağız, merak etme. Hem senin işin gücün yok mu? Ne zaman gidiyorsun sen?
Nereye gideceğim amca? İşmiş yok. Artık yanınızdayım.
Ne yanı lan? Ne yapacağım burada? Git işine gücüne bak. Canımı sıkma.
Amca benim sana ne zararım var? Yanınızdayım işte, kötü mü?
Oğlum kötü değil de akıllı durmuyorsun. İntikam diyorsun, bedel diyorsun. Başına iç açacaksın. Beni vicdan azabından öldüreceğin hiç gereği yok.
Tamam amca. İntikam mintikam yok. Sen ne diyorsan o. Senin sözünden çıkmayacağım.
Bak ye, biz seni yanımızda istemiyor değiliz. Biz babanı kaybettik diye zaten kendi kendimizi yiyoruz. E sana da bir şey olursa? Ejder de ben de kendimizi affetmeyiz. Yapma bize bunu be koçum.
Abi söz verdik, adasını aldım. Sözümüzün de mi itibarı yok?
Azer, bak eğer sözünden bir çık, bir yok dediğim işi yap, kafanı kırarım seni.
Yok yok kardeş. Sözüm tutar benim koçum.
Eyvallah abi. Siz merak etmeyin.
Heh, hadi bakalım. Rüstem, Azer'i de al. Gidin bakın bakalım bu emmi ne yapar, ne eder, nereye girip çıkar, nerede düşürürüz. Öğrenin de gelin.
Eyvallah kardeş. Hadi koçum.
Niye gözüme gözüme bakıyorsun yine Cezmi? Ne diyeceksen söyle. Bir huzur ver oğlum.
Ne huzuru ağam? Kimde huzur var? Dışarıda hiç kimsede huzur yok.
Ne yapalım Cezmi?
Ne yapacağımız belli. Gereken neyse onu yapacağız. Millet bizden yardım istiyor. Bizim elimizden hiçbir şey gelmiyor.
Cezmi, bilmiyor gibi konuşma. Tövbemi mi bozayım?
Gerekiyorsa tövbeni de bozacaksın ha.
Lan manyak manyak konuşma. Böyle bir şey olur mu?
Bunlar kim lan? Dur bakalım anlarız.
Baba bak. Şerefsize bak. Silahını da burada bıraktı.
Ne bitmediniz amına koyayım. Şu silahın altından kalkarsam hepinizi indiririm ama.
Önce kalk da ondan sonra.
<laughs>